Evet çocuklar, 5. sınıfların 5. senaryosuna göre eğer yazılarınız hazırlanırsa bu videoyu mutlaka izleyin. Bütün yazılı içeriklerimiz zaten PDF halinde hazırlanmış. Cevapları içerisinde yer alıyor. 5. sınıflar için ayrıca yazılı hazırlık fasikülümüz de mevcut. Ona da web sayfasına ulaşabilirsiniz. 5. senaryoda neler var? Bununla karşılaşacağız. Bu senaryoda sıklıkla sorulabilecek bir senaryo. Yazılı içeriğine uygun, öyle söyleyeyim ben size. Kankalar kitabında reklamını yapmış olayım ben size. Yani bir metin verilebilir. Metinden kelimenin anlamı sorulabilir. Bir metin verilebilir. Kelimenin anlamını yazıp bu kelime hangisidir diye sorabilir. Veya bu şekilde kelimelerin anlamını vererek sizden cümleler isteyebilir. Bu daha kolay. Sözcüğümüz aramak. Birini veya bir şeyi bulmaya çalışmak. Ne yaparız? Anahtarı kaybederiz, anahtarı ararız ama işte kaybolan anahtarı her yerde aradım dersiniz. Veya kalemliğimi bulamıyorum, onu aradım aradım bulamadım deriz. İşte o cümle buna uygundur. Zaten ilk anlamlarından bir tanesi bu. Bir şeyi bulmaya çalışmak, aramak. İşte babamın saatini arıyorum dersiniz mesela. Süzülme çok zayıflamak. Hani böyle bir arkadaşınız veya siz ne olur? Çok yemek yemezseniz ne olur? Zayıflarsınız. Dersiniz ki ya arkadaşım son zamanlarda iyice süzülmüştü. Yani zayıflamıştı anlamında. Bu anlama gelir. Kurmak sözcüğü makine, cihaz, mobilya ve benzerini oluşturan parçaları birleştirerek bütün durumuna getirmek, monte etmek. Hani özellikle böyle demonte ürünler alırsınız ya, masadır, sehpadır, işte TV ünitesidir. Bunları ne yapar? Eve gelir, babanız kurcalar, uğraşır, ne yapar? Kurmaya çalışır. İşte internetten aldığımız sehpayı babam kurdu diyebilirsiniz. Yani demonte olan bir şeyi monte etmek anlamına gelir. İşte neyi kurarsınız başka? Çalışma masasını kurdum, TV ünitesini babam kurdu diyebilirsiniz. Soru var. Metne göre o soruları cevaplandıracağız. Demiş ki bisikletin geçmişi 19. yüzyılın başlarına dayanır. 1817'de Alman mucit Karl von Drais yürümeden ilerlemeyi sağlayan iki tekerlekli bir araç yaptı. Bu araca drezin deniyordu ve pedalı yoktu. Şu an günümüzde denge bisikleti olarak da geçer aslında. Çok mantıklı. Yıllar sonra 1839'da İskoç mucit Kirkpatrick Macmillan bu araca pedallar ekleyerek büyük bir yenilik gerçekleştirdi.
1885'te İngiliz John Kemp Starley tekerlekleri eşit büyüklükte ve zincirle çalışan güvenli bisikleti üretti. Demek ki bundan öncekilerde eşit büyüklükte tekerler yoktu. Bu model günümüzdeki bisikletlerin atası olarak kabul edilir. Şimdi Karl von Drais'in yaptığı ilk bisikletin en belirgin özelliği ne? Pedalsız olması ve ayakla itilmesi. Denge bisikletleri gibi düşünün. Macmillan'ın yaptığı yenilik bisikletin hangi yönünü geliştirmiştir? Bisikletin pedallar sayesinde ayakta itmeden sürmeyi gerçekleştirmiştir. Pedal yapmış çünkü. Güvenli bisikletin önceki modellerden farkı neydi? Güvenli bisiklet neydi? Eşit tekerlekler vardı, eşit büyüklükteydi, zincir vardı ve günümüz bisikletlerinin temelini teşkil ederdi. O yüzden hani çalışma sistemi, zincir sistemi ve tekerleklerin eşit olması demeniz yeterli. Anahtar sözcük bulacağız yine. Diyor ki Türk kültürü yüzyıllar boyunca birçok medeniyetin etkisiyle zenginleşmiştir. Misafirperverlik, saygı ve yardımlaşma toplumumuzun en önemli değerlerindendir. Düğünlerimize davul ve zurna çalınır, bayramlarda büyüklerin eli öpülür. Geleneksel yemeklerimiz, kıyafetlerimiz ve el sanatlarımız kültürümüzün birer yansımasıdır. Bu değerler geçmişle gelecek arasında güçlü bir bağ kurmamızı sağlar. Anahtar kelime 1. Türk kültürü. 2. Gelenek. 3. Misafirperverlik. 4. Saygı. 5. Yardımlaşma. 6. Düğün. 7. İşte bayram. Bağ kurmak diyebilirsiniz. Bak bunların hepsi anahtar kelimelerdir. Yani ben burada yüzyıllar kelimesini, birçok kelimesini, etki kelimesini, zengin kelimesini, ben bunları anahtar kelime olarak alamam. Yani bunlar olmasa da olur ama Türk kültürü olmazsa, kültür olmasa, düğün bayram olmasa olmaz. Bunlar nedir? Anahtar kelimelerdir. Metnin ana fikri ve konusuyla ilgili olan kelimeleri biz anahtar kelime diyoruz. Burada soruları biraz değiştirdim. O yüzden bütün senaryodaki soruları çözün dedim. Hangi senaryo size ait olmasa bile çözün. Çünkü farklı sorular şeklinde gelmiş size. Demiş ki aşağıdaki cümlelerde kullanılan bazı noktalama işaretlerinin altı çizilmiştir. Bu noktalama işaretinin görevini yazın demiş. Gelecek yaz ailecek İzmir, Manisa, Denizli ve Aydın'a gittik. Geçen yaz pardon. Geçen yaz gittik. İzmir, Manisa, Denizli eş görevli kelime grupları arasında diyeceğim ki virgül eş görevli kelimeleri ayırmada kullanılmıştır. Ama bu ifade yazacağım. İkincisinde hastanedeki ameliyatımızı Profesör Doktor Abdullah Yücel gerçekleştirdi. Bakın altı çizili olan ifade noktadır, kısaltmadır. Diyeceğim ki kısaltmalarda nokta işareti kullanılmıştır. Bu kadar.
B bölümü yazım ve noktalama ile ilgili. 4 Kasım 2025 Salı günü. Bakın Kasım'ın K'si büyük yazılı, Salı'nın S'si de büyük olması lazım. Gün G küçük yazılı, bu doğru. Bunda problem yok. S büyük olması lazım. Kardeşim aldığım kuşa minik adını verdi. Eğer bir hayvan adıysa ben ona büyük harfle yazmamla gerekiyor. Site görevlisi Mehmet Efendi. Efendinin E'si büyük yazılır. O onun ünvanıdır artık. Sağ olsun her işimize yardım eder. Geçenlerde Gürcistan'da yaptığımız maçta galip geldik. İki maçta da yendik hatırlasanıza. Toplam kaç gol attık? 9 gol mü attık? Bir gol attık. Gürcistan ülke isimleri büyük harfle yazılır. Bu yıl Kayısı Festivali Temmuz ayında yapılacak. Bakın bakın. Temmuz tek başına küçük yazılır. Çünkü öncesinde gün yok. Öncesinde yıl yok. O yüzden küçük yazılır. Ama festivalin F'si adı festival olduğu için Kayısı Festivali olduğu için büyük yazılır. 6. Yardımlaşma konusunda öyküleyici bir metin yazınız. Bakın tekrardan tekrar söylüyorum. Bir metin yazın derse. Öyküleyici de ise olay. Yani aldığınız, okuduğunuz kitaplar var ya, böyle olayın, zamanın, mekanın, kahramanın olduğu durumlardır. Yazım noktalama işaretine uyun. Başlık koymayı unutmayın. Bakın biz bunların hepsine not veriyoruz biz. Yani uzun mu yazmış, kısa mı yazmış tamamını yazın. Yardımlaşma konulu. Çok basit bir konu mesela. Ne olur? İşte top oynuyorduk. Arkadaşım ayağı yere takılınca düştü. Ayağını incitmişti. Artık basamıyordu. Yanına geldik. Maçı sonlandırmıştık. Ben arkadaşımın kolunun altına girerek onu sahanın dışına çıkarttım. Ailesini bilgilendirmem için oyun oynayan arkadaşlarından bir tanesi, isim de verebilirsiniz. Ali Veli annesinin yanına gitti. Ağlıyordu. Ayağı kanamıştı. Ben yanımda buldum veya yanımdaki peçetemi çıkarttım, kanını sildim. Su vardı, su döktüm, temizledim. İyi olacağını söyledim. Anlatabilirsiniz. Başka bir gün siz bir olay yaşarsınız. O arkadaş size yardım eder. Yani uzatabilirsiniz. Yardımlaşma insanlara, ağaçlara, bitkilere, canlılara, hayvanlara hepsine yapabilirsiniz. Olayınızı anlatırsınız. Serim, düğüm, çözüm 3 bölümden anlatırsınız. Başlığınızı koyarsınız. Yazım ve noktalamaya dikkat edersiniz. Yazılardan birkaç puan düşük aldığınız bölüm bu bölüm oluyor. Yazma bölümü oluyor. Yazınızı geliştirmek istiyorsanız, kelime hazinenizi zenginleştirmek istiyorsanız bol bol kitap okuyun. Televizyondan, tabletten, telefondan biraz uzak durun. Başarılar dileriz çocuklar.